Necm Suresi Mekke dönemi. Necm 25. Grup grup inmiş ayetlerin her bir inişini kanıt gösteririm ki, arkadaşınız sapmamıştır, azmamıştır. O, boş iğreti arzusundan da konuşmuyor. Onun size söyledikleri, inen o ayet grupları, kendisine vahyedilen vahiyden başka bir şey değildir. Arkadaşınıza o konuştuklarını müthiş kuvvetleri olan üstün akıl sahibi, egemenlik kurmuş olan öğretti. Ve müthiş kuvvetleri olan, üstün akıl sahibi olan ve egemenlik kurmuş olan en yüksek ufkun sahibidir. Sonra da o, müthiş kuvvetleri olan, üstün akıl sahibi olan ve egemenlik kurmuş olan nitel olarak yaklaştı ve hemen ard arda kova sarktı. Öbek öbek ayetler indi. Birinde iki yay uzunluğu kadar, diğerinde de nitel olarak daha yakın olmuştu. Hemen o, müthiş kuvvetleri olan, üstün akıl sahibi olan ve egemenlik kurmuş olan, en yüksek ufkun sahibi olan kuluna, son kiraz ağacının yanında, ki yanında oturmaya değer konaklama yeri vardır, vahyettiğini vahyetti. O zaman kiraz ağacını kaplayan kaplıyordu. Kulun gönlü gördüğünü yalanlamadı. Onun gördüğü şeyden kuşku mu duyuyorsunuz? Onun gördüğü şey hakkında onunla mücadele mi ediyorsunuz? Kur'an'ı dinlememek için saklananların, kaçanların durumunu, gerçeği örtbas etmenin, cehaletin gidişini, aydınlığın, reşitliğin gelişini kanıt gösteririm ki, kuşkusuz bu, şerefli, arşin en büyük tahtının sahibinin nezdinde güçlü, çok değer verilen, itaat edilen, bir de güvenilen elçi olan bir sözdür. Arkadaşınız da gizli güçlerce desteklenen deli bir kişi değildir. Andolsun gördüklerini kendisi apaçık ufukta iken gönlü yalanlamadan, gözü şaşmadan ve azmadan gördü. O kimsenin görmediği, duymadığı, sezmediği, kendisine verilen vahiyler hakkında cimri de değildir. Bu, kendi düşünce yetisinin ürünü olan söz de değildir.
Necm 26. Buna rağmen hiç düşündünüz mü? Lat ve Uzza'yı, diğer üçüncü Menat'ı. Erkek sizin için, dişi Allah için mi? İşte bu şekilde olursa eksik, haksız bir bölüştürmedir. Bunlar Allah haklarında bir kanıt indirmediği halde sizin ve atalarınızın taktığı isimlerden başka şeyler değildir. Andolsun onlara, Rablerinden doğru yolun kılavuzluğu geldiği halde onlar sadece zanna, bir de nefislerinin hoşlandığı şeylere uyuyorlar. Yoksa insan için her özleyip hayal ettiği mi var? Ahiret de, dünya da Allah'ındır. Ve göklerde nice melekler var ki, Allah'ın dilediği ve hoşnut olduğu kimse için izin vermesinden sonraki durum dışında yardımları, kayırmaları hiçbir işe yaramaz. O, ahirete inanmayanlar, melekleri kesinlikle dişilerin isimlendirmesiyle isimlendiriyorlar. Oysa ki onların bu konuda hiçbir bilgisi yoktur. Onlar yalnızca zanna uyuyorlar. Zan ise haktan hiçbir şey kazandırmaz. Necm 27. Bizim öğüdümüzden, Kur'an'dan geri duran ve iğreti dünya hayatından başka bir şey istemeyen kimseden hemen mesafelen. Onların bilgiden ulaşacakları şey işte budur. Kuşkusuz senin Rabbin yolundan sapmış olanı başkalarından daha iyi bilendir. Kılavuzlandığı doğru yolda olanı da başkalarından daha iyi bilendir. Necm 28. Göklerde ne var, yerde ne varsa, yaptıklarıyla kötülük sergileyenleri cezalandırması, iyileştiren, güzelleştiren kimseleri bazı küçük sürçmeler dışında zaman kaybına uğramanın, hayırda ağırda almanın, zarar vermenin, kusur oluşturmanın büyüklerinden ve iğrençliklerinden çekinip kaçınan kimseleri de en güzel ile ödüllendirmesi için Allah'ındır. Hiç kuşkusuz senin Rabbin bağışlaması geniş olandır. Sizi hem topraktan oluşturduğu zaman hem de annelerinizin karnında ceninler halinde bulunduğunuz zaman en iyi bilen O'dur. O halde nefislerinizi temize çıkarmayın. Allah'ın koruması altına girmiş kimseyi O daha iyi bilir.
Peki o yüz çeviren kişiyi gördün mü? Hiç düşündün mü? O azıcık verdi ve inatla sıkıca tuttu. Geçmişin geleceğin bilgisi onun yanında mı da o da onu görüyor. Ya da bilgilenmedi mi Musa'nın sayfalarındakiler ile ve de en çok vefalı İbrahim'in sayfalarındakiler ile? Gerçek şu ki hiçbir günahkar bir başka günahkarın günahını çekmez. Gerçek şu ki insan için çalışıp didindiğinden başka şey yoktur. Ve onun çalışıp didinmesi yakında görülecektir. Sonra karşılığı kendisine hiç eksiksiz verilecektir. Hiç kuşkusuz son varış yalnızca Rabbinedir. Hiç kuşkusuz güldüren de O'dur, ağlatan da. Hiç kuşkusuz öldüren de O'dur, dirilten de. Hiç kuşkusuz Allah yaratmayı plana koyduğu zaman iki çifti, erkeği ve dişiyi bir nufteden, spermden oluşturan da kendisidir. Hiç kuşkusuz öteki yaratılış da sadece onun işidir. Hiç kuşkusuz zenginlik veren de O'dur, nimete boğan da. Hiç kuşkusuz Şiran'ın, bilginin, bilincin Rabbi de O'dur. Necm 29. Hiç kuşkusuz senin Rabbin daha önceden gelmiş olan Ad'ı değişme, yıkıma uğrattı. Semud'u da. Böylece geriye bir şey bırakmadı. Daha önce de Nuh'un toplumunu. Şüphesiz onlar, evet onlar, Allah'ın ortaklarının olduğunu kabullenerek başkalarından daha çok yanlış yapan, daha azgın kimselerdi. Altı üstüne gelmiş kentleri de yere o geçirdi. Orayı kaplayan kaplayıverdi. Peki Rabbinin güç yetirttiklerinin, eşsiz gücünün, eşsiz nimetlerinin hangisinden kuşkuya düşüyorsun? İşte Kur'an'da açıklananlar, ilk uyarıcılar gibi bir uyarıcıdır. Yaklaşacak olan kıyamet, ölüm yaklaştı. Onu Allah'ın aslarından kaldıracak, buna engel olacak kimse yoktur. Peki şimdi siz bu sözden mi hayrete düşüyorsunuz ve gülüyorsunuz, ağlamıyorsunuz? Ve siz aklını gereği gibi kullanmayan kimselersiniz. Haydiyin, boyun eğip teslimiyet gösterin, Allah'a kulluk edin.
Abese Suresi Mekke dönemi. Necm 30. Elçi kendisine o kör adam geldi diye yüzünü ekşitti ve sırt çevirdi. Ne bilirsin, belki o da arınıp temizlenecek, belki öğütlenir ve de öğüt kendisine yararlı olur. Kendini her türlü ihtiyacın üstünde gören o kişiye gelince de, onun arınmamasından sana bir sorumluluk olmadığı halde sen ona yöneli veriyorsun. Ama bilgiyle, sevgiyle, saygıyla ürpererek koşa koşa sana gelen var ya, sense yapmakta olduğun işi daha iyi sanarak ondan rahatlıkla uzaklaşıyorsun. Necm 31. Kesinlikle onların düşündüğü gibi değil. Kur'an değerli sayfalar içinde yüceltilmiş, tertemiz temizlenmiş, saygın, iyi yazıcıların ellerinde bir düşündürücüdür. Dileyen onu düşünüp öğüt alır. Necm 32. Onulmaz bir duruma düştü o insan. Ne tuhafça kafir, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddeden biri oldu o insan. Allah hangi şeyden oluşturdu kendisini? Bir spermden. Allah oluşturdu da ölçümlendirip biçimlendirdi. Sonra yaşarken elçi göndererek, kitap indirerek hak yolu kendisine kolaylaştırdı. Sonra onu öldürdü, kabre koydurdu. Sonra dilediği zaman diriltip ortaya çıkardı. Kesinlikle kendisinin düşündüğü gibi değil. O insan, Allah'ın kendisine emrettiğini şimdiye kadar hiç yerine getirmedi. Hadi, bakıversin insan kendi yiyeceğine. Biz suyu döktükçe döktük. Sonra toprağı yardıkça yardık. Böylece yeryüzünde size ve hayvanlarınıza geçimlik olarak daneler, hububat, üzümler, yoncalar, zeytinler, hurmalar, gür çimenli, sık ağaçlı bahçeler, meyve ve otlak bitirdik. Sonra şiddetle çarpanın çıkardığı korkunç ses geldiği zaman öyle bir gün ki o, kişi kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden, oğullarından kaçar. O gün onlardan her kişi için kendisini boş bırakmayacak bir uğraş vardır.
Yüzler vardı o gün, pırıl pırıl, gülen, müjdeleyen. Ve yüzler vardır o gün, üzerlerinde toz toprak, tozu toprağa da bir is bürümüştür. İşte bunlar, evet bunlardır küfreden, Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddedenler, din iman tanımayıp kötülüğe batanlar. Kadir Suresi, Mekke dönemi, Necm 33. Şüphesiz biz, değerli sayfalar içindeki Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi nedir? Sana ne bildirdi, öğretti. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Haberci ayetler, içlerindeki ruh, can katan, canlı tutan güçleriyle, Rablerinin izniyle, bilgisi gereği, o şafak sökene kadar, aydınlığa kavuşuncaya kadar iner dururlar. Her bir işten selam. Şems Suresi, Mekke dönemi. Necm 34. Kur'an'ı ve onun yaydığı sosyal aydınlığı, Kur'an'ı izleyen elçi ve müminleri, Kur'an ışığı ile aydınlanan toplumları, Kur'an ışığından yoksun kalan toplumları, bilginleri ve bilginleri yücelten bilgileri, kara cahilleri ve kara cahilleri bu hale getiren ilke ve anlayışları, benliğini bulmuş kimseleri ve benlik bulunduran etmenleri ki Allah, insana taşkınlık yapma ve kendini koruma içgüdülerini, günah işleme ve Allah'ın koruması altında olma yeteneklerini ilham etti, genlerinde kodladı. Kanıtı gösteririm ki, benliğini arındıran gerçekten kurtulmuştur. Onu bilerek reddeden de kesinlikle zarara uğramıştır. Semud azgınlığı sebebiyle yalanladı. Bu kavmin ahirette en mutsuz olacak olanları, liderleri, görevi kabul edip gittiği zaman Allah'ın elçisi onlara demişti ki, Allah'ın devesine önem verin ve onun su içmesini, yaşamasını sağlayın. Fakat onlar onu yalanladılar. Bunun sonucundan korkmayarak da Allah'ın devesini, inciklerini kesip öldürdüler. Rableri de günahları dolayısıyla onları değişime, yıkıma uğrattı. Sonra da yerle bir ediverdi.
Buruc Suresi Mekke dönemi. Necm 35. Kur'an ayetlerini öğrenmiş, iyi hesap bilenleri, ölüm anını, değişime, yıkıma uğratılan toplumların kalıntılarını ve bunları gözlemleyenleri kanıt gösteririm ki, Rabbinin kıskıvrak yakalaması gerçekten çok şiddetlidir. Kesinlikle ilk yaratan, sonra öldürüp yeniden yaratan yalnızca O'dur. Ve O çok bağışlayandır, çok sevendir. En büyük tahtın sahibidir. Şanı, şerefi yüce, ikramı çok olandır. Dilediğini en ileri derecede yapandır. Necm 36. O orduların, Firavun ve Semud'un haberi sana geldi mi? Elbette ki geldi. Uhud'un şiddetli tutuşturulmuş ateşin ashabı öldürüldü. Hani onlar onun üzerine oturmuşlar ve insanlara yaptıklarına tanık idiler. Müminleri cezalandırmalarının sebebi de onların yalnız çok güçlü, övgüye layık, göklerin ve yerin hükümranlığı kendisinin olan ve her şeye tanık olan Allah'a inanmalarından başka bir şey değildi. Necm 37. Şüphesiz ki inanan erkek ve kadınların ateşlerde işkence edip sonra da tövbe etmeyenler için cehennem azabı vardır. Yangın azabı da onlar içindir. Kesinlikle inanan ve düzeltmeye yönelik işler yapanlar için altından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte bu büyük kurtuluştur. Fakat o kafirler, Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddeden o kimseler hala bir yalanlama içindedirler. Oysa Allah onları arkalarından kuşatıcıdır. Aksine o korunmuş levhada şerefli bir Kur'an'dır. Tin Suresi Mekke dönemi. Necm 38. Akdeniz bölgesi halkını, Orta Doğu halkını ve Arabistan halkını, güzel, mübarek Güneydoğu Toros Dağları'nın halkını, dünyanın her yerindeki insanları kanıt gösteririm ki, gerçekten biz insanı kainatın oluşum evrelerinin en uygun zaman diliminde oluşturduk.
Sonra iman edenler ve düzeltmeye yönelik işler yapanlar hariç. Çünkü onlar için kesintisiz bir ödül var. Onu alçakların en alçağına döndürdük. Öyleyse bundan sonra dini, kıyamet gününü sana ne yalanlatıyor? Allah hakimlerin en hakimi değil midir? Kureyş Suresi Mekke dönemi. Necm 39. Kureyş'in güvenliği, esenliği, kış ve yaz. Her zamanki seferlerinde güvenlik, esenlikleri için. Öyleyse kendilerini açlıktan kurtararak beslemiş olan ve her korkudan onları güvene kavuşturmuş olan bu beytin Rabbine kulluk etsinler. Kârihah Suresi Mekke dönemi. Necm 40. Kâri'ah. Nedir o Kâri'ah? Kâri'ah'ın ne olduğunu sana ne bildirdi? O gün insanlar darmadağın kelebekler gibi olurlar. Dağlarda atılmış renkli yün gibi olurlar. Ve hemen kimin tartıları ağır basarsa işte o hoşnutluk veren bir yaşayış içindedir. Tartıları hafif gelen kimse ise işte onun anası uçurumdur, derin bir çukurdur. Onun ne olduğunu sana ne bildirdi? Kızgın bir ateş. Kıyamet Suresi Mekke dönemi. Necm 41. Hayır, kıyamet gününe kanıt gösteriyorum. Hayır, çok kınayan o nefse de kanıt gösteriyorum. O insan kendisinin kemiklerini asla bir araya toplayamayacağımızı mı sanıyor? Evet, biz onu parmak uçlarını, tüm organlarını, kokularını düzenlemeye gücü yetenleriz. Aslında o insan önünü, kalan ömrünü din, iman tanımayıp kötülüğe batmakla geçirmek istiyor. Soruyor, kıyamet günü ne zamanmış? İşte göz şimşek gibi çaktığı, ay tutulduğu ve güneş ve ay bir araya getirildiği zaman, işte o gün insan kaçış nereye, kaçacak yer neresi der.
Kesinlikle onun düşündüğü gibi değil. Sığınak diye bir şey yoktur. O gün varıp durmak sadece Rabbinedir. O gün varılıp durulacak yer sadece Rabbinin huzurudur. O gün o insan önden yolladığı şeyler ve geriye bıraktığı şeyler ile haberdar edilir. Aslında insan tüm mazeretlerini koysa da bile, tüm perdelerini koysa da bile kendi aleyhine iyi bir gözetmendir. Onu çabuklaştırman için dilini ona hareket ettirme. Kuşkusuz yaptıklarının, yapmadıklarının birleştirilmesi ve toplanması yalnızca bizim üzerimizedir. O halde biz yaptıklarını, yapmadıklarını topladığımız zaman sen onun toplanmasını izle. Sonra yaptıklarının, yapmadıklarının beyanı, kanıtlarıyla ortaya konması da sadece bizim üzerimizedir. Kesinlikle sizin düşündüğünüz gibi değil. İşin aslında siz dünyayı seviyorsunuz ve ahireti bırakıyorsunuz. Yüzler var ki o gün, o anda apaydınlıktır. Rablerine nazar edicidirler. Rablerinden nimet beklemektedirler. Ve yüzler de var ki o gün asıktırlar. Zannederler ki kendilerine belkiran yapılıyor. Kesinlikle onların düşündüğü gibi değil. Köprücük kemiklerine dayandığı, çare bulan kimdir denildiği ve can çekişen kişi bunun o ayrılık anı olduğunu anladığı ve bacak bacağa dolaştığı zaman işte o gün sürülüp götürülmek sadece Rabbinedir. Fakat o ne onayladı ne destekledi. Fakat o yalanladı ve geri durdu. Sonra da gerine gerine yakınlarına gitti. Yıkım çok yakın sana, hem de çok yakın. Yine yıkım çok yakın sana, hem de çok yakın. Yoksa o insan başıboş bırakılacağını mı sanır? O ayarlanmış meniden bir nutfe değil miydi? Sonra bir embriyon idi de, sonra onu oluşturmuş, sonra da düzene koymuştur. Ki ondan daha iki kişi, erkek ve dişiyi var etmiştir. Peki bütün bunları yapan, ölüleri diriltmeye gücü yetiren değil midir? Hümeze Suresi Mekke dönemi. Necm 42.
Arkadan çekiştirenlerin, kaş göz hareketleriyle alay edenlerin hepsinin vay haline. O ki malı toplayıp ve malının gerçekten kendisini sonsuzlaştırdığını sanarak onu çoğaltan, tekrar tekrar sayandır. Kesinlikle onun düşündüğü gibi değil. Kesinlikle o, Hutame'ye fırlatılıp atılacaktır. Hutame'nin ne olduğunu sana ne bildirdi? O, Allah'ın gönüllerin üzerine tırmanıp çıkan, tutuşturulmuş bir ateşidir. O, uzatılmış direkler, bitmeyen sıkıntılar, sırtında hiç iyi olmayacak yaralar içinde onların üzerine kilitlenmiştir, kapatılmıştır.